Değerli misafirlerimiz, Silivri Belediye Başkanımız Sayın Volkan Yılmaz an itibariyle gösteri alanımıza gelmiştir. Teşriflerini buyurmuştur. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Silivri Belediye Başkanımız Sayın Volkan Yılmaz an itibariyle tören alanımıza teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Yanıyor şimdi.
Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, önceki dönem Sayın Belediye Başkanlarımız, sivil toplum örgütlerinin çok değerli temsilcileri, kıymetli muhtarlarımız, basınımızın güzide temsilcileri, saygıdeğer Fenerliler, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Silivri'nin altın çocuğu Müjdat Gürsu'nun vefatının 28. yıl dönümünde gerçekleştirdiğimiz anma programı ve belgesel gösterimine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Birazdan bu değerli programı başlatacağız ama her şeyden önce Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, gözlerini kırpmadan vatan uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimiz, başta Müjdat Gürsu ve tüm futbol şehitleri olmak üzere onların aziz ruhları anısına bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyoruz.
Sayın Muhtarımıza çok teşekkür ediyoruz. Müjdat abinin Fenerköy'ün abisi dedik Muharrem Muhtarım için. Ben de kendisinin yaklaşık 25 yıldır değerli bir büyüğüm olarak gördüğüm için bir abim olarak addediyorum her zaman. Silivri Belediye Başkanı Sayın Volkan Yılmaz bu hikayenin hayata geçmesinde bizlere sonsuz destekleriyle her zaman yanımızda oldu. Silivri'nin sloganı var. Silivri'de hayat var diyoruz. Onu şimdi köylerimize de uyarlıyoruz. Gümüşyaka'da hayat var, Selimpaşa'da hayat var, çekildi. Onları da en kısa sürede inşallah oranın sakinleriyle buluşturacağız. Silivri'de hayat varın yanında Silivri'de tarih var sloganını gözümüzün önüne getirdiğimizde, Silivri sokaklarında gezdiğinizde çok kısa sürede 32 köprünün nasıl gün yüzüne çıktığını, Kale Park'ın nasıl bugün insanların kullanımında olduğunu, kısa köprünün ve Silivri'de tarih var sözünün ne kadar da Sayın Belediye Başkanımız Volkan Yılmaz önderliğinde doğru olduğunu görüyoruz. Bugün bu sloganlara bir yenisi daha ekleniyor. Silivri'de vefa var demek artık çok da zor olmasa gerek. Bu vefa örneğini gösteren Sayın Belediye Başkanımız Volkan Yılmaz'ı çok büyük alkışlarınızla huzurlarınıza davet etmek istiyorum.
Biraz daha kaldı. Çok kıymetli geçmiş dönem belediye başkanlarım, siyasi partilerimizin çok kıymetli başkanları, yöneticileri, meclis üyelerim, kıymetli muhtarlarım, sivil toplum örgütlerimizin çok kıymetli yöneticileri, meslek odalarımızın değerli başkanları, yöneticileri, çok kıymetli Fenerköy'ün sakinleri, kıymetli hemşerilerim, hepinizi hasretle, muhabbetle, sevgi ve saygılarımla selamlıyor, hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum. Fenerköy mahallemizde Hatice teyzemizin ve Mehmet amcamızın evladı olarak dünyaya gelen Müjdat Gürsu kardeşimizi yad etmek, anmak, hatırlamak ve ölümünün 28. seneyi devriyesinde onu rahmetle, minnetle yad etmek üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız.
Bu şehre değer katanlar, bu şehre hizmet edenler, bu şehre yaptıklarıyla bu şehirde yaşayan kişilikler bizler için çok önemli. Tabii ki de şehirler tarihleriyle, tarihi eserleriyle, binalarıyla, kültür merkezleriyle çok kıymetli ama her zaman ifade ettiğim bunlara anlam katan, bunlara ruh katan ve o şehirleri değerli kılanlar, o şehirde yaşayan mümtaz şahsiyetler. Kimi zaman siyasetçiler, kimi zaman sosyologlar, tarihçiler, kimi zaman iş insanları, kimi zaman televizyon dünyasında Silivri'mizi temsil edenler, kimi zaman da spor dünyasında Silivri'mizi gururla temsil edenler. İşte onlardan bir tanesi Silivri'mizin evladı, Fenerköy'ün evladı, arkadaşlarının Miço'su, Samsun Spor'daki arkadaşlarının Kuman'ı ama Silivri'mizin sarı saçlı altın çocuğu Müjdat Gürsu'yu bir kez daha rahmetle, minnetle yad etmek istiyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Müjdat Gürsu kardeşimle biraz önce muhtarım da ifade etti. Ben de uzun yıllar profesyonel futbol oynamış bir arkadaşınızım. Amatör kümelerde de burada bu toplantıyı varlıklarla şereflendiren birçok kardeşim var. Beraber top oynadık. Müjdat kardeşimiz de hem Silivrispor'un altyapısına denk gelen hem onun çok genç yaşta Bandırma Spor'la başlayan, Samsun Spor'la devam eden spor yolculuğunda aynı takımlarda oynama fırsatını yakalayamadık. Ama zaman zaman Silivri karması olarak gerek yurt içi gerek yurt dışındaki müsabakalarda birkaç kez aynı takımın forması altında mücadele ettik. Öncelikle örnek kişiliğiyle, kimliğiyle Türk sporunda örnek alınması gereken ve Silivri'de sporla uğraşan bütün gençlerimize örnek olan bir şahsiyet kendileri. Müjdat belki çok yetenekli, çok olağanüstü yetenekleri olmadığı halde çok kısa bir sürede mücadeleci kimliğiyle, disipliniyle, çalışmasıyla, azmiyle ve efendi spor kimliğiyle milli takım formasını sırtına giyen ve Silivri'yi temsil eden, gururumuz olan bir kardeşimizdi. Şimdi Silivri'de bundan sonraki nesillerin esasında iyi anlaması, iyi anlatılması gereken arkadaşlarımızdan bir tanesi. Buraya gelmeden önce Saat 3-4 sıralarında telefonum çaldı. Telefon numarasını bilmediğim bir numaraydı. Açtım. Ses tanıdıktı. Kendisini de tanıtma gereği hissetti. Benim Galatasaray altyapısında oynarken çocukluk yıllarımda, yıldız takımda, minik takımda gıptayla takip ettiğim, daha sonra da futbolcu kimliğinin dışında antrenörlüğüyle Türkiye'ye damga vurmuş İmparator Fatih Terim'di arayan. Sayın Terim, Fatih Hocam bugünkü toplantıya çok katılmak istediğini, lakin şehir dışında olduğundan katılamayacağını ama bu davranışın, bu vefanın Türk sporunda olması gereken bir şey olduğunu ve Müjdat'ın Ümit Milli Takımına Bandırma'dan nasıl seçtiğini, kişiliğini, kimliğini, efendiliğini, çalışkanlığını kendisi anlattı. Yaklaşık 15 dakika Fatih Hoca'yla telefonda konuştuk. Eski günlerden konuştuk. Ama kendisinin hem Müjdat Gürsu'nun ailesine, hem Fener'e hem de Silivri'ye çok büyük selamları var. Beni orada bilsinler, orada saysınlar. Müjdat kardeşimize de Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum dedi. Tabii bu belgesel biraz sonra izleyeceğiz. Kamil Bilici kardeşim Kent Konseyi Silivri Belediyesi'nin ortaklaşa bir projesi ama bize biraz fazla teşekkür etti. Çünkü burada teşekkürü hak eden bir kişi varsa Kamil Bilici ve ekip arkadaşları. Biz sadece destek olduk, üzerimize düşen görevi yaptık. Onun için bu şehirde biraz önce de ifade ettiğim siyasi görüşü ne olursa olsun, dünyaya hangi pencereden bakarsa baksın, bu şehre değer katan, bu ülkeye değer katan, bu memlekete hizmet eden kişileri, kimlikleri ön plana çıkarmaya, onlara ahde vefa duygusu göstermeye, Silivri'de vefa var demeye devam edeceğiz. Devam etmeliyiz ve bizden sonraki nesillere onları doğru bir şekilde anlatmalıyız. Ben sözü çok uzatmayacağım. Spor yatırımları ile ilgili neler yaptıklarımız vardı önümde. Bunları saymayacağım. Ezan da okunuyor. Ben bir kez daha buraya gelerek Müjdat Gürsu'ya hem vefasını hem de ona olan sevgisini gösteren bütün hemşehrilerime kucak dolusu sevgilerimi sunuyorum. Hepinizi Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı iletiyorum. İyi ki varsınız diyorum.
Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Birazdan ezanın bitmesiyle Altın Çocuk belgeselimizin gösterimine başlıyor olacağız. Bu süreçten kısaca ben de bahsederek toparlamak istiyorum sözlerimi. Çok değerli, ben Müjdat abi kaybettiğimizde 12 yaşında bir çocuktum Silivri'de. Ve kendisiyle ne yazık ki tanışma fırsatım olmamıştı. Kanal 6 diye bir televizyon vardı ki şimdi artık yok. Kanal 6'da altyazılarda görmüştüm. O an benim hissettiğim derin üzüntüyü bugün burada bulunan herkes hissetmiş ki anmak için bir araya geldik. Sonrasında hiç tanımadığım bir insan için burada bir belgeseli çekmeye başladık. Bunun Samsun ayağı vardı. Sayın Belediye Başkanımızın da yönlendirmeleriyle Samsun'a giderek oradaki insanlarla tanıştık. Türk futbolunun efsane başkanları var. İşte Ali Şen diyebiliriz, Süleyman Seba diyebiliriz, İlhan Cavcav diyebiliriz. Bunların son örneklerinden biri de hiç kuşkusuz İsmail Uyanık, Samsunspor Başkanımız. Önceki dönem Samsunspor Başkanımız. Kendisini tanımadan evvel böyle düşünmüyordum ama orada gözlemlediğim müthiş bir şeydi. Onun gösterdiği erdemin ötesinde bizi müthiş ağırlamalarını şöyle değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Bugün Müjdat Gürsu'nun 28. ölüm yıl dönümünü gerçekleştiriyoruz. 2 yılda Samsun'da oynadığına göre bundan tam 30 yıl evvel Silivri'den sarı saçlı bir çocuk bavulunu alarak Samsun'a gidiyor. Orada öyle bir iz bırakıyor ki ondan tam 30 yıl sonra 3-5 genç kardeşi onun izini takip ederek hikayesini kaydetmek için Samsun'a gittiğinde müthiş bir ev sahipliğiyle Silivri'den farklı olmayan bir şekilde ağırlandık ve öyle de uğurlandık. Çok da güzel hatıralar, çok da keyifli anılar paylaştılar bizlerle. Ben artık daha lafı fazla uzatmayayım, onlardan dinleyelim dilerseniz. Az önce en başında söylediğim gibi biz altın çocuk olarak anıyoruz. 23 yaş büyümek için belki de fırsat bulamadığı bir yaş ama bugün Müjdat Gürsu bizlere bugün büyüdüm ben diyecek. Sayın Belediye Başkanımızın çok küçük bir hatırlatması olacakmış. Tekrar. Tabii.
Evet kıymetli konuklar, değerli misafirler. Öncelikle biraz önce ezan okunması nedeniyle spor yatırımlarımızı, Silivri'de yaptıklarımızı uzun uzadıya anlatmak isterdim. Ama kısaca şöyle geçeyim. Silivri'de Hüseyin Turan Başkanım döneminde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Topbaş'ın katkılarıyla bir stat yapıldı. O stadın ismi de Müjdat Gürsu Stadyumu, Müjdat Gürsu Spor Tesisi olarak verildi. Ben bir kere hasreten Hüseyin Turan Başkanıma teşekkür etmek istiyorum. Ekibine sağ olsunlar, var olsunlar.
O stadı da bu yıl İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimiyle istişareler halinde büyüttük ve bir şehir stadı mantığıyla güzel, çok şık bir stat haline getirdik. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yetkilerine teşekkür ediyoruz. Değirmen köyümüzde 1000 kişilik Silivri'deki mevcut stadyumumuzdan daha kompleks bir yapıda bir stadyumu Spor Bakanımız Sayın Kasapoğlu'nun büyük destekleriyle, büyük katkılarıyla, Spor Bakanlığımızın marifetiyle Değirmenköy'ümüze kazandırdık. Çeltik Büyükçavuşlu'da 2 tane halı saha yaptık. Şu an Sayalar, Kurfallı, Beyciler ve Büyük Kılıç'ta 4 tane halı saha yapıyoruz. Şu anda 20'nin üzerinde basketbol sahası ve spor sahası yaptık. Naim Süleymanoğlu Spor Kompleksi'nde yüzme havuzunu ve spor kompleksimizi açtık. Çok kısa bir sürede yine Spor Bakanlığımızla ortaklaşa bir kapalı spor salonunun inşasını projelendirdik, hayata geçireceğiz. Bugün de biz Silivri merkezden ibaret değildir, sahilden ibaret değildir, köyleri var, mahalleleri var diyerek bu yatırımları yaparken de bugün üzerinde bulunduğumuz yine Büyükşehir Belediyesi Topbaş zamanında yapılan bu stadı amatör maçların oynanabileceği kapasitede soyunma odaları olan, duşları olan ve 500 kişilik tribünü olan bir stat haline getireceğiz. Çok inşaat devam ediyor. 2 ay gibi bir sürede burayı teslim edeceğiz. Ben şimdi burada Hüseyin Başkanımın gösterdiği hassasiyet gibi buranın da Fenerköy Müjdat Gürsu Spor Tesisi olarak anılmasını, isminin de bu şekilde verilmesinin müjdesini de buradan verelim. Müjdat kardeşimizin ismi kendi köyünde de hemen yanı başındaki evinin yanında da bu tesislerin ismi burada yaşasın diyor. Hepinize sevgi, saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyor ve sözü artık Müjdat Gürsu ve onun hikayesini paylaşan değerli dostlarına bırakıyoruz.